Yoksullaşan değil, zenginleşen Türkiye. Şimdi gene isterseniz vatandaşlarımızı bir dinleyelim. Bakalım ne demişler. Buna istinaden biz de nasıl bir politika seti geliştirmişiz.
Ama Türkiye'de yani girişimcilerin yaşadığı en büyük sorun, bizim de yaşadığımız en büyük sorun vergi sisteminin özellikle başlangıç aşamasında oldukça fazla etkilemesi. Sadece vergi sistemi değil aslında yasal olarak olan her şey, her ayrıntı önümüze engel olarak çıkabiliyor.
Startuplar birincisi oradan bir farklılık yaşıyorlar. İkincisi de finansa erişim. Yani Türkiye'den yatırım aldıktan sonra hemen global arenaya çıkıp globalden bir yatırım alırsan o şeyi çözebiliyorsun. Ona rağmen hala daha burada baktığımızda banka mevduatlarının kazanımları Amerika'dakine göre 6'da 1, 7'de 1 oranlarında çok yüksek olduğu için insanların startuplarda risk alması için hala daha soru işaretleri var. Günün sonunda bir dalgalı bir kura göre yatırım yapıyorlar. Dalgalı kura göre çalışan bir firmaya göre yatırım yapıyorlar. Bunları Amerika ile kıyasladığımızda değişiklik oluyor.
Şirketi ilk kurduğun zaman vergi sistemini anlamak, vergi nedir, stopaj nedir, KDV nedir veya ticaret odasına belli aralıklarla para vermen gerekir, işte Bağkur yaptırman gerekir gibi ayrıntıları öğreninceye kadar nereye ne kadar harcayacağını bilemiyorsun ve nakit akışını düzenleyemiyorsun. Aslında şirkete odaklanmak gerekirken bunlarla çalışıp gelir modelini planlayamıyorsun ve genelde ilk projelerde bir başarısızlık oluyor.
Buradaki işlere Amerika'daki bir insan çok kolay başlayabiliyor. Çünkü Amerika'daki insanın Social Security Number'ı var. Bu Social Security Number TC kimlik no gibi bir şey. Bizim bunları yaparkenki amacımız arkadaşlar dolar kazanmak. Neden dolar kazanmak? Çünkü TL gerçekten çok güçsüz bir para birimi ve TL kazanarak işinizi zorlaştırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz.
TL kazanarak işinizi zorlaştırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Şimdi burada en büyük olay ekonomideki yepyeni fırsatları ve verimliliği artırmak. Nitelikli istihdamı sağlamak ve orta gelir tuzağından çıkmak. Şimdi orta gelir tuzağı kelimesini, ifadesini Türkiye'de ilk kullanan kişi yanımızda, belki kendisinden dinleyebiliriz. Orta gelir tuzağı ne demektir? Nasıl çıkacağız biz bu işten?
İlk kullandığımız dönem 2012-2013. Türkiye'nin milli gelirinin zirveye çıktığı dönemler. Şu bağlamda çok sık kullanmıştık o dönemde. Bu tabii Türkiye çok hızlı bir büyümeyi kaydetti o zaman. 3500 dolarlardan 12.500 dolara buldu ama iki konu böyle Türkiye'nin iki ayağına yapışıyordu artık. Pranga gibi hissediyorduk biz. Daha koşacağız ama olmuyor yani. Yük ağır. Birisi hukuk, birisi de eğitim. Eğer hukuk konusunda gerekenler yapılmazsa, eğitim konusunda da gerekenler yapılmazsa Türkiye orta gelir tuzağına düşecek diye 2012 ve 2013'te özellikle çok sayıda benim konuşmam var. Kürsü konuşması, televizyon programı, mülakatlar ve bana o zaman çok kızıyorlardı içeriden. O günkü başbakan dahil. Yani niye milletin moralini bozuyorsun? Şöyle biraz keyfini alalım. Hızlı büyüyoruz.
12.500 doları geçtiğimizde Dünya Bankası'nın yüksek gelir ülke grubu sınırı arkadaşlar 12.700 küsürdü ya. 12.700 yani 200 dolar daha çıksak kapağı böyle üst gelir grubuna atacaktık. Fakat hukuk konusunda ve eğitim konusunda bir türlü gereken yapılamadığı için Türkiye orta gelir tuzağına düştü. Yani o üst gelir seviyesine çıkamadı, orta gelire hapsoldu ve orta gelir ülkeler arasında gittikçe böyle her sene her sene muntazam olarak aşağılara doğru iniyoruz. Ve iki alanda hala düzeltilemedi bakın. Yıl 2012-2013, yani 7-8 sene önce bu uyarıları yapıyorduk. Eğitim uyarısı, hukuk uyarısı. Ama maalesef bunların ikisi de geri kaldı. Gereken yapılmadı ve şu anda tuzağın tam da içindeyiz. Ama çıkış tabii ki mümkün.
Tuzağa galiba aşağı doğru çıkmış olabiliriz. Siz gene içinde izlediniz de orta gelir tuzağından düşerek çıktık gibi hissediyorum.
Bataklıkta debelendikçe işte hani bataklık çeker ya, öyle bir durum var yani.
<laughs> Evet yani. <laughs> Yavaş yavaş aşağı doğru prangalar indiriyor bizi.
Doğru. O prangalar bataklıkta aşağı doğru indiriyor bizi. Evet.
Buradan çıkarken iki tane büyük olay var. Zaten detaylarını konuşacağız. Bir tanesi girişimcilerimizin önünde prangalar çekiyor dediniz. Prangaları bir çözmemiz lazım ki girişimciler bizi bir yukarıya doğru bir taşısın. Çünkü şu anda Türkiye'de girişimci olmak hakikaten Allah kolaylık versin bir sürü şeyle boğuşmak demek. Birazdan zaten konuşacağız. Diğeri de sıçrama stratejimiz çerçevesinde Türkiye teknolojide takipçi değil, bazı konularda çok iddialı bir ülke olacak inşallah. Bunun neticesinde bu orta gelir tuzağından çıkışı da gerçekleştireceğiz. Çünkü şöyle düşünelim. Türkiye'nin ihracatının 1 kilosu, 1 kilo mal sattığımızda aşağı yukarı 1 dolara satıyoruz biz. 1 kilo Türk ihracatı 1 dolar. 1 kilo Güney Kore ihracatı 2.7 dolar. Şimdi ben çocukken bu iki ülke aynı seviyedeydi. Şimdi bu yaşa geldim, Güney Kore'nin milli geliri bizim 4 katımız oldu. Kişi başına düşen milli geliri bizim 4 katımız oldu. Sadece benim hayatımda, yani benim ilkokula başladığımla bugün arasında.
Yemekleri de fena değil bu arada.
<laughs> Bunları konuşamadıkları için yemekleri konuşuyorlar. Çünkü bu işlerine gelmediği için tabii ister istemez. <laughs> Almanya, onların yemekleri iyi değil. <laughs> Onlarınki 4 dolar. Japonya, onlarınki de 4 dolar. Şimdi 1 dolar, 2.7 dolar, 4 dolar. Şimdi nasıl yakalayacağız? Demek ki biz bunun içindeki katma değeri arttıracağız ki daha çok para kazanalım. Bu orta gelir tuzağını aşağı doğru değil, yukarı doğru bir kırıp çıkalım. Şimdi özel şeyleri konuşalım. Şimdi arkadaşlar herhangi bir erken aşama girişiminde, yani startup'ta çalışan, staj yapan ya da yatırımcı olan var mı aramızda?
Hiç fena değil. Şimdi startuplara konusunda biz bayağı yenilikçi ve devrimci bir perspektifimiz var. Bu arkadaşlarımızın hukuki statüsünü, mali yükümlülüklerini, yatırım enstrümanlarını, teşviklerini, kapatılması için gereken süreleri tamamen değiştireceğiz. Yeni kurulan bir girişime, aa öyle mi, sen girişim mi kurdun? Gel bakalım buraya, şu muhtasarı bir görelim, Bağkur'u bir görelim, çıkar bakalım defterleri, ticaret odası paran nerede, bir pul parası falan diye boğmayacağız. Çünkü o esnada ne bunlarla uğraşacak zaman var. Zaten kıt kanaat işler ilerliyor. O 3 kuruş bulduğunuz paranın bir kısmını bunlara harcamak, bunlar inanılmaz şeyler. Ya bırakalım bunlar bir büyüsünler, birkaç sene sonra zaten serpildiklerinde bakarız. Genel perspektifimiz bu. Bunun neticesinde ne oluyor? Şimdi Netflix aboneliği olanlar herhalde vardır aramızda. Ya da duymuşuzdur çoğumuz. Şimdi bütün bizim Borsa İstanbul'daki şirketleri bir düşünelim. Holdingleri, bankaları, sanayi şirketlerini. Bütün bunların değeri, piyasa değeri 160 milyar dolar aşağı yukarı. Güne göre değişiyor, kura göre değişiyor. Türkiye'de rakam kullanmak biraz tehlikeli oldu bugünlerde. 160 milyar dolar. Netflix'in piyasa değeri 280 milyar dolar. Apple'ın kasasındaki para 200 milyar dolar. Bizim Merkez Bankası rezervleri gibi değil ama gerçek para yani 200 milyar dolar. Şimdi yani Apple yönetim kurulunun tepesi atsa gelecek bizim bütün şirketleri alacak, üstünde de 40 milyar dolar parası kalacak gibi bir garip bir durum var. Yani orada diren matematik gibi bir durum var. Özetle bizim bu startup kanunu çıkararak amacımız bu tip şirketlerimizin önünü açmak. İleride zaten onlar değerlendiklerinde vergilerini öderler, istihdam yaratırlar, ekonomiye katkıları her halükarda olur diye düşünüyoruz. Onları bir beşikteyken boğmak istemiyoruz. Boğmaya karşıyız daha doğrusu. Bununla ilintili ikinci konu tek başına çalışanlar, evden çalışanlar, freelance dediğimiz bu bir grafiker olabilir, bilgisayar programcısı olabilir, reklam ajansında çalışan bir arkadaşımız olabilir. Yeni dünyanın mesleklerinden bir tanesi. Bu tek başına çalışan arkadaşlarımızın gene aynı şekilde hukuki statüsünü, sosyal güvenlik durumunu, yükümlülüklerini tekrar bir düzenleyeceğiz. Bunları boğmayacağız. Bunları boğmayarak ne sağlayacağız? Şimdi birincisi nitelikli istihdam sağlayacağız. Çünkü bu arkadaşlarımızın çoğu yüksek katma değerli işlerde çalışıyorlar. İkincisi hizmet ihracatının önünü açacağız. İhracat deyince sadece ürün diye düşünmemek lazım. Bizim diziler, danışmanlık hizmetleri, bunların hepsi hizmet ihracatı. Hizmet ihracatının önünü açacağız. Üçüncüsü esnek çalışmanın önünü açacağız. İnsanlar yarı zamanlı çalışmak isteyebilirler. Başka şehirlerden çalışmak isteyebilirler. Bunun bir önünü açacağız. Ama dördüncüsü güvencesizliğe bir son vereceğiz. Prekarya diye bir konu var. Güvencesizlik. Bu arkadaşlarımızın güvencesiz kalmalarını ve toplumsal olarak riskli bir pozisyona girmelerini engelleyeceğiz. Kendi statülerini kolay bir şekilde belirleyebilsinler diye. Yani startup konusunda yaptığımızın bir ikizi aslında bu freelance konusunda yapacaklarımız.
Ve bu çok büyüyecek bir iş. Yani freelance çalışmak, mekandan bağımsız çalışmak çok büyüyecek ve rekabet içerisinde iyi olanlar gerçekten çok geniş imkanlarla çalışma imkanını da bulacak. Yani bunlar çok önemli konular. Geleceğe doğru çok önemli tohumlar atıyorsunuz. İşte onlar büyüyecek yani.
Burada da vardır belki. Burada freelance çalışan ya da benzer bir şekilde çalışan arkadaşımız var mı?
Kaç?
Var.
1, 2, 3, 4, 5 saydım.
Bir arka taraf birazcık var sanki.
6, hatta arkada daha çok. 6, 7, 8, 9, evet.
Doğa Bey de öyle iddia ediyor ama pek değil sanki yani.
Öyle mi?
<laughs> Gene şampiyonluklarımızdan bir tanesi tabii ki dünyanın en yüksek dijital hizmet vergisi. Tutarlıyız. Bu tip şeylerde en baştayız. Bunu indireceğiz. Daha önemlisi bu tip konular yapısı itibariyle küresel meseleler. O yüzden uluslararası platformlarda kürsü sahibi olarak dünya çapındaki örgütlerle beraber ahenk içinde bu işi belirleyeceğiz. Sadece mesele rakamı arttırmak, azaltmanın ötesinde bir ahenki yakalamak. Çünkü öbür türlü garip tutarsızlıklar oluyor. Dünyanın dışında kalıyorsunuz. Şimdi girişimcilik seferberliği, bu tahmin ettiğiniz üzere girişimcilik bu işin ana özünde, ana temelinde. Bir tanesi girişimcilik için bir tek durak kuracağız. İzin, regülasyon, ruhsat, teşvik falan gibi şeyler için kapı kapı gezmeyecek girişimci. Siz bunu daha önce yatırımcılar için yapmıştınız. Benzer bir şeyi girişimciler için yapacağız. Girişimciler için bir tek durak olacak. İkincisi, kadın girişimciler ve erken aşama girişimcilerimizin kamu alımlarında bir öncelik sağlamasını temin edeceğiz. Bu niye önemli?
Alkış az çıktı. Temayla. Temayla.
Çünkü girişimci için aslında 3 tane temel problem var. Bunlardan genelde sadece bir tanesi çözülüyor. Pazar, finansman, kurumsal kapasite. Pazarı olmayan girişimci istediği kadar finansman alsın, istediği kadar teşvik alsın bir yere gidemez. Siz pazarı yarattığınızda, yani kamu birisine 100 bin lira para vereceğine onun 100 bin liralık malını alsın hakikaten daha iyi. Çünkü o satışla gidip özel sektörde malını, ürününü, hizmetini pazarlayabilir. Yani o yüzden bu pazar, finansman, kurumsal kapasiteyi programda da çok belirtmiştik net bir şekilde. Burada da bunun önünü açacağız. Başka bir konu E-Devlet. E-Devlet deyince tabii benim aklıma, izlemeyenlere şiddetle tavsiye ediyorum, Genel Başkanımızın 19 yıl önceki bir mülakatı geliyor. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Milletvekili seçildikten bakan sonra, bakan olmadan önce, demek ki Kasım 2002 oluyor aşağı yukarı.
E-Devlet'ten, Estonya'dan, Türk TC kimlik numarasından bahsettiğiniz zaman, yani şu anda bile pek çok siyasi parti liderinin ben Estonya'da ne olduğundan, E-Devlet'in nasıl kurgulandığından haberi olduğunu pek zannetmiyorum. İşte 19 sene önceden bir hatıra, izlemeyenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Biz E-Devlet'i bir sonraki boyuta taşıyacağız ve girişimcilerin de E-Devlet üzerinden hizmet vermesini sağlayacağız. Daha kullanıcı dostu şekilde sunabilirler hizmetlerini. İnsanlar oradan daha rahat iletişime geçebilir. Daha fazla hizmet kullanabilirler. En azından burada girişimcilerin önünü açacağız. Ve nihayet aramızda kitle fonlaması işiyle uğraşanlar var. Etki yatırımcılığı işiyle uğraşanlar var. Dünyanın geldiği bu yeni finansman kanallarını da mümkün kılacağız. Gene bugün bir borçlanma konusunda bir tebliğ çıktı kitle fonlamasında. Sermaye konusundaki tebliğ bunun önünü açamamıştı. Buradaki duvarları birazcık daha makul seviyede tutarak bu tip yeni finansman alanlarının önünü açacağız. Başka bir konu sektörel hamle. Yani demin konuştuğumuz gibi dijital dönüşüm meselesi aslında çok yatay kesen bir alan. Yani sadece bir alana hapsedilemeyecek bir şey. Her sektörde bunun bir karşılığı ve uygulaması var. Ne bunlar? KOBİ'lerimiz için dijital dönüşüm ve e-ihracat uygulaması. Mesela Amerika'da bozulabilir gıdalar dışındaki şeylerin neredeyse 1/4'ü artık elektronik ticaretle satılıyor. Demek ki biz o zincire eklemlenmemiz lazım ki KOBİ'lerimiz ihracat yapabilsinler. Bunun tamamen farklı bir lojistik yapısı var. Tamamen farklı bir reklam verme yapısı var. Ona alışmamız lazım. Başka bir önemli konu tarım ve gıda. Şimdi sensörleri kullanarak biz hangi havzada ne ürünün yetiştiğini, orada kuraklık olup olmama ihtimalini, sigortalamamız gerekiyorsa ne yapmamız gerektiğini öngörmemiz mümkün. Büyük veri analiziyle hangi bölgeyi ne kadar sulamamız ya da ilaçlamamız gerektiğini görmemiz mümkün. Yani bu kabiliyetleri tarım ve gıda işinde kullanacağız. Verimliliğin artması ve gıdanın ucuzlaması için de bu çok önemli bir husus. Tarım eylem planında da buna atıflar vardı zaten. Başka bir tanesi sağlık, telesağlığın önünü açacağız. Çünkü pek çok konuşma evden ya da online bir şekilde yapılabiliyor. İnsanların doktora gitmesine, hastaneye gitmesine gerek yok. Bazen doktorların oraya gitmesine gerek yok. Bu hem iş yükünü azaltacak, hem verimliliği arttıracak, hem de hizmet konforunu arttıracak. Telesağlık da önemli alanlardan bir tanesi. Nihayet bu hepimizin ciğerlerini yakan afetler. Yazınki orman yangınlarını hatırlayalım. Şimdi bizim iyi sensörlerimiz olsaydı hangi bölgelerin ne kadar ısındığını ve yangın riskinin ne kadar olduğunu erkenden görebilir miydik? Görebilirdik. Bizim iyi bir uydu analizimiz olsaydı yangın nereye doğru ilerliyor ve nasıl müdahale edilmesi gerekiyor erkenden bilebilir miydik? Bilebilirdik. Bizim yangınla mücadele dronlarımız ya da robotlarımız olsaydı hem zor yerlere müdahale edebilir hem de itfaiyecilerin hayatını riske atmayabilir miydik? Yapabilirdik. Ağaçlandırma çalışmalarında sarp yerlere ağaçları robotlar ya da dronlar dikebilir mi? Dikebilir. Bu ve benzeri örnekleri çoğaltmak mümkün. Kent yönetim sistemlerinde bunu kullanmak mümkün. Yani afetle mücadelede bu işi fazlasıyla kullanmamız gereken bir alan diye düşünüyoruz.